Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz dostlar. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber gözüm kapalı bir kadro kurmaya çalışacağım dostlar. Bakalım nasıl bir kadro kuracağız. Sizlerden süper beğeni istiyorum arkadaşlar. İnşallah bu videoya güzel bir like gelir. Şimdi teknik direktörümüz Cristobal Albion olacak zaten. Oraya ellemiyorum dostlar. Şimdi şu an sesini biraz açayım ki ses efektlerini duyayım dostlar. Diziliş değiştir olacaktı. Diziliş değiştirden şöyle bakalım hangi diziliş çıkacak. Bastım. üç iki üç iki. İyi, güzel bir diziliş çıktı. Şimdi oyuncuların üstüne geldim dostlar. Oyuncuların üstünden şuradan sıraladan şöyle hemen alınma sırası yapıyorum ki biraz daha karışık olsun. Hatta var ya, ekrana bakarak seçeceğim ya. Hatta kapalı da olur gözüm, fark etmez. Şimdi kalecimizi seçiyoruz bakalım. Kaleci nasıl bir kaleci olacak abi? Bastım abi. Hakan Çalhanoğlu. Kaleye Hakan Çalhanoğlu oldu. Şöyle getirdim, Hakan'ı kaleye koydum abi. Şimdi ilk stoperimizi seçiyoruz. Emre Mor. Stoperimiz Emre Mor oldu. on kırk kırk gidiyoruz anasını satayım ya. İkinci stoper. Olmadı. Bastım. Ya bazen kabul etmiyor. Geldim abi buradan bastım. İkinci stoper Kerem Aktürkoğlu oldu. Keşke bir yanına bassaymışım ya. Bir yanına bassaymışım daha güzel olacakmış. Geldim hemen yine. Üçüncü stoper. Guccufi. Allah cezanı versin. Guccufi. Abi takıma gel ya. Allah cezanı versin. Vallahi takıma gel. Şimdi defansif orta sahalarımızdan birini seçeceğiz. Şöyle bastım. Oliveira. Sergio Oliveira geldi. Defansif orta saha değil. Şöyle göbek yapalım kendisini. Yanına bir adam daha çekelim hemen. Bastım. Alphonso Davies. Ulan keşke kanatta denk gelseydin sen Alphonso Davies. yetmiş gücünde oynayacak orada, yapacak bir şey yok. Şimdi sağ kanat seçeceğiz. Sağ kanadımız kim? Cuadrado. İyi. Kendi mevkisinde bir adam çıktı çok şükür. Juan Cuadrado. Sol kanata geçtik. Basamadım. Bastım. Berkay Vardar. Sol kanata Berkay Vardar çıktı. Ofansif orta saha mıdır? Gizli forvet midir? Nedir artık, oraya geçtik. Semih Kılıçsoy. Ya ananı avradını ya. Bir yanına bassana ya. Bir yanına bassana abi ya. Semih Kılıçsoy çıktı. Gerçekten çok kötü gidiyoruz. Santraforlar. Xavi. Allah cezanı. Keşke göbekte gelseydi bu Xavi. Forvet'e koydum Xavi'yi abi. Evet, ikinci santraforumuz da şöyle hissediyorum. Hissediyorum. Bakmıyorum abi, hissediyorum.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Aa, boşa çeviriyormuşum lan. Tekrardan. Hissediyorum. Halil Dervişoğlu. Ya abi bir üstüne veya bir yanına niye basamıyorum ben Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Şimdi dostlar yedekleri seçelim. Yedeklerden iyi adamlar çıkar inşallah. Bastım abi, basamadım. Bastım. Yine basamadım. Boşa bastım. Bastım. Ferdi Kadıoğlu. İyi, bunu sol kanatta oynatabiliriz abi. Şimdi ilk on biri kurduk da yedeklere iyi adamlar çıkarsa onların yerini değiştirebiliriz ya da değiştirmeye de gerek yok. Challenge'ı bozmayalım. Bastım. Oliveira, bu zaten diğer kartı çıkmıştı. Bu kartı olmaz. Bastım abi, basamamışım. Bastım. Yunus Akgün. Oğlum sürekli Türklerden gidiyoruz ha. Yunus Akgün. Geldi, ikinci yedeğimiz oldu. Şu havaya bakarak yapacağım. Gözüm kapalı olunca olmuyor sanki. Havaya bakıyorum bak. Basamamışım. Bastım. Yine basamadım. Bastım abi. Allah Allah. Basamıyorum ya. Şu parmağı bir şey yap.
Anlamaz, normal. Bunda Alzheimer başlangıcı var Yılmaz.
Bastım. İsmail Yüksek. Allah cezanı. Gerçekten bok gibi bir kadro kuruyoruz ya. Devam. Bastım. Wesley Sneijder ya. Çok şükürler olsun. Vallahi şükürler olsun. Wesley Sneijder'i tutturdum. Şükürler olsun. kırklık ofansif orta sahada oynamaktan iyidir. Bastım. Rodri. Bu arada gerçekten bakmıyorum dostlar. Bakın havaya bakarak yapıyorum zaten. Rodri ne tarafta lan Rodri? Hah, buradaymış. Tamam, ortada kalmış biraz, göremedim. Tekrar devam. Şuradan geldiğini görüyorum dostlar. Ondan kafayı yiyorum. Geldi mi? Thomas Müller. Keşke full olsaydı ya. Thomas Müller bir diğer yedek ismimiz oldu. Devam ediyoruz. Saka. Oğlum yedeklerimiz iyi olmaya başladı. İlk on bir kötü de yedeklerde biraz iyileşmeye başladık. Bastım. Romario. Ananı. Romario geldi. Ah şu ilk on birdeki adamları da buradan bir şeyden tuttursaydık. Dostlar bakın gerçekten adamları ben görmüyorum. Normalde burada ekran çıkıyor. Ekran çıktığını üstten görüyorum. Kimin çıktığını görmüyorum hakikaten. Şimdi bakıyorsun diyenler olacak bana. Joshua King. Gel abi böyle. üç tane yedek ismimiz kaldı. Bir kaleci bulsaydık çok iyi olacaktı. Makalele. Güzel. Bir yanına bassaymışım kaleciymiş ya. Devam ediyoruz. Son iki isim kaldı. İrfan Can Kahveci. Ve son yedeğimiz bakalım kim olacak son yedek.
Tayyip Talha Sanuç. İyi stoper geldi ya. Ya yemin ediyorum işler acısı bir kadro kurdum ya. Şu ilk on bir var ya, yemin ediyorum işler acısı oldu ha. Şimdi yedeklerden sokabileceğimiz oyuncular var. Sneijder alırız, Rodri alırız, Müller alırız, onu alırız, bunu alırız da gerçekten hem diziliş olarak hem de ilk on bir olarak gerçekten işler acısı bir kadro kurduk. Ya ben böyle var ya hakikaten hiç böyle bir kadro beklemiyordum. Şöyle hemen e, temel takım ayarları, şey, pardon maçtaki rollere gelelim. Kaptanımız Oliveira olsun. doksan bir gücünde yönetiyormuş. Uzun serbest vuruşçumuz Hakan. Kısa frikikçimiz Hakan olmamalı. Hakan kaleci çünkü. Tamam. Bu arada stoperde kim var lan? Başka aha, Kerem varmış. Kerem de iyi top kullanabiliyor. Şöyle tekrar maçtaki roller diyelim. Kısa frikikçi Kerem Aktürkoğlu. Soldan sağ ayaklı kullanır Oliveira. Sağdan sol ayaklı kullanır. Oğlum hiç sol ayaklı yok lan takımda. Var da çok şey ya. Alphonso Davies kullansın. Penaltıyı kullanan. Hatta bunu da şöyle yapalım dostlar. Kaptanımız Xavi oldu. Uzun serbest vuruşçuya gel abi. Uzun serbest vuruşu Kerem Aktürkoğlu oldu. Kısa frikikçi Guçufi. Guçufi oldu. Soldan sağ ayaklı kullanır. O fark etmez zaten. Şimdi bakacağız. Bastım. Basamamışım. Devam ediyorum. Bastım bakalım. Hakan Çalhanoğlu. Kaleciyle kullanacağım abi. O kadar değişik bir challenge ki. Şimdi sağdan köşe vuruşunu ayarlıyorum. O da Hakan denk geldi lan. Vallahi o da Hakan denk geldi. Penaltıyı kullanan abi Kerem Aktürkoğlu oldu. Hücuma katılacaklar. Yani defansı ileri çıkacak oyuncuları ayarlayalım. Köşe vuruşlarında. Birincisi Kerem Aktürkoğlu oldu. İkincisi Emre Mor. Üçüncü isim kim olacak? Xavi. Yemin ediyorum işler acısı kadro kurduk. Rakipler var ya ağzımıza sıçar bu kadroyla bizim arkadaşlar. iki bin dört yüz yetmiş üç kolektif güç. Kendi mevkisinde olan bir Cuadrado bir de Sergio Oliveira var. Alphonso Davies keşke sol kanatta denk gelseydi. Yapacak bir şey yok. Hıçkırık durmaya başladım. Eğer bu hıçkırık bizi yudar. üç iki üç iki oldu. üç üç iki iki oldu hatta. Böyle bir kadro kurmuş olduk dostlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere dostlar. Bay bay.